Merhaba sevgili sekizinci Merhaba sevgili sekizinci sınıf arkadaşlarım. Ben Hale öğretmeniniz. Bugün fen bilgisinde kalıtım konusunda bir soru çözeceğim sizinle. Şimdi hemen başlıyorum soruya. Evet arkadaşlar, birinci sorumuzu çözüyoruz. Diyor ki, İnsanda kalıtsal özellikler bir anneden, diğeri babadan gelen alel çifti tarafından kontrol edilir. Aşağıdaki insanlardan bazı karakterlere ait genler verilmiştir. Aşağıda bu özelliklere sahip bireylerin evlenmesi sonucu oluşan aileler verilmiştir. Buna göre bu ailelerden doğacak çocuklar ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruyor. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Ne diyor burada? İnsanda kahverengi göz geni ve yeşil göz genine baskındır. Evet, bunu zaten öğrenmiştik değil mi arkadaşlar? Kahverengi göz geni e, renkli dediğimiz yeşil, mavi gibi göz genlerine baskın karakterdeydi. O yüzden bunu bu şekilde büyüktür işaretiyle şimdilik e, sembol olarak gösterebiliriz. İnsanda kıvırcık saçlı olma geni düz saçlı olma genine baskındır. Evet, bunu da öğrenmiştik. Hepiniz biliyorsunuz diye düşünüyorum. Ee, kıvırcık saç geni düz saç genine baskın oluyor. Bir de burada ne diyormuş? İnsanda siyah ten rengi beyaz ten rengine baskındır. Evet, bunu da öğrenmiştik. Siyah ten rengi beyaz ten rengine daha baskın olduğu için bunu da bu şekilde büyüktür e, sembolüyle gösterebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi ne demiştik? Aşağıda bu özelliklere sahip bireylerin evlenme sonucu oluşan aileler verilmiştir. Kahverengi göz, kahverengi gözlü anne. Hı. Şimdi biz bu genlere birer e, alel verelim değil mi? Alel harfi. Baskın olanlara ne diyorduk? Büyük harfle gösteriyorduk. Mesela ben kahverengi göz için büyük A harfini söylesem, yeşil göz için küçük A harfini söyleyebilirim değil mi? Ya da kıvırcık saç için e, büyük K harfini verirsek, düz saç için küçük K harfini verebiliriz değil mi arkadaşlar? Peki siyah ten ile beyaz ten arasında nasıl bir harflendirme yapalım? Yani bu harfleri kendi kafama göre veriyorum. Herhangi bir harf verebilirsiniz. Mesela büyük B, B harfi dersek ya da T'nin T harfini verebilirdik mesela. O da mantıklıydı. Ee, büyük B harfi, beyaz tene de küçük B harfi diyelim. O zaman kahverengi gözlü anne. Kahverengi gözlü anne ne olabilir sizce? Büyük A harfi kesinlikle olacak değil mi? Peki küçük A harfi olabilir mi, olmayabilir mi? Şimdi ne oluyordu? Baskın olduğu için baskın özellik fenotipte belirgin olması için ee, güzel. <laughs> Şu an bir tıkandım. Şöyle bir saniye.
Evet, diyorduk ki kahverengi gözlü anne. Yani kahverengi neydi? Baskın özellik olduğu için, fenotipte görülen bir özellik olduğu için e, çekinik özellik karakteri bulunsa bile e, bu yine baskın özellik olan e, fenotipinde gösterecek. Yani ne olacak? Kahverengi göz geni olabilir bu. Ya da ne olabilir bu anne? Büyük A büyük A olabilir değil mi? Kahverengi gözlü baba da aynı şekilde büyük A küçük A olabilir, büyük A büyük A olabilir. Bunu tam kesin bir şekilde bilmiyoruz. Kıvırcık saçlı anneye gelirsek yine aynı şekilde e, baskın özelliği gösterdiği için e, bas, çekinik özellikteki küçük K harfi de olabilir annemiz. Ama büyük K büyük K da olabilir. Ha, küçük A küçük A olabilir miydi? Tabii ki hayır. Küçük A küçük A mutlaka düz saçlı bir anne olması gerekirdi. Bu mutlaka çekinik özellik gözükür sadece. Küçük A küçük A olduğu zaman. Düz saçlı babaya bakalım. Ne dedik daha yeni? Düz saçlı baba mutlaka sadece küçük A küçük A olabilir. Büyük A geni kesinlikle bulunmaz bunda. Beyaz tenli anneye bakalım. Beyaz tenli anne. Biz ne demiştik? Beyaz ten e, çekinik özellik olduğunu söylemiştik. O zaman bu anne mutlaka büyük B, aman küçük B küçük B. Baba da büyük mutlaka. Çünkü o da beyaz tenli bir boğaymış. Büyük küçük B küçük B pardon arkadaşlar. Ee, tamam sorumuza bakalım. Buna göre bu ailelerden doğacak çocuklarla ilgili hangisi yanlıştır? Ne diyor? Birinci aileden doğacak bir çocuk yeşil gözlü olabilir. Olabilir mi sizce? Yeşil göz geni neydi? Küçük A küçük A değil mi? Bu aileden sizce küçük A küçük A oluşabilir mi? Oluşabilir değil mi? Ne yaparız? Büyük A, aman pardon. Büyük A diyecektim. Anne büyük A küçük A genine sahipse, baba da büyük A küçük A genine sahipse bu çaprazlamayı biliyoruz değil mi? Ne oluyor? Büyük A büyük A büyük A küçük A büyük A küçük A küçük A küçük A. Yani burada yüzde yirmi beş oranda küçük A küçük A, yani çocuğun yeşil gözlü olma ihtimali vardır. Ha, bu yüzde yirmi beş oranda demek şey demek değil çocuklar. Ee, yani dört kardeşin sadece bir tanesi yeşil gözlü olacak. Diğerleri mutlaka kahverengi gözlü olacak diye bir şey de yok. Bu dört kardeşin dördü de yeşil gözlü olabilir. Dördü de kahverengi gözlü olabilir. Ya da herhangi işte on kardeşin, yüz kardeşin olsa bile <laughs> yani öyle bir ihtimal yok. Ee, yüzü de mesela kahverengi gözlü olabilir. Yüzü yeşil gözlü olabilir ya da elli tanesi yeşil gözlü olabilir, elli tanesi kahverengi gözlü olabilir. olabilir. Bu sadece e, oranları veriyor. Yani illa öyle olacak değil. Ha, yüzde yirmi beş olasılık var yeşil gözlü ama hiç illa olmayabilir ya da yüzde yüzü tüm kardeşleri yeşil gözlü olabilir. Bunu da bildiğinizi düşünüyorum.
Evet, bakalım kıvırcık saçlı anne. Kıvırcık saçlı annemiz neydi? Büyük K küçük K olabilir. Buraya yazmıştık. Küçük A küçük e, pardon büyük K küçük K olabilir dedik. Büyük K büyük K olabilir. Düz saçlı babamız ise mutlaka sadece küçük A küçük K olacak. Bakalım ikinci aileden doğacak her çocukta düz saçlı olma geni vardır. Evet vardır. Neden? Büyük babadan pardon babadan sadece küçük A geni gelişeceği için çocuklarda illaki hepsinde e, küçük K geni mutlaka bulunacak. Annemiz küçük A, büyük A, küçük A e, olduğu zaman zaten ne oluyor? İlla ki küçük K'mız oluyor zaten. Bu şekilde oluyor değil mi? Büyük K, küçük A, büyük K, küçük A, küçük A, küçük A, küçük A, küçük A. Ama annemiz büyük K, büyük K olsaydı babamız mutlaka küçük A, küçük K olacak zaten. Bu yüzde yüz oranda ne olacaktı? Melez olacaktı. Yani her türlü bu küçük K geni her çocukta doğacak olan her çocukta mutlaka bulunur. O yüzden buna da doğru diyoruz. Üçüncü aileden doğacak bir çocuk siyah tenli olabilir. Bakalım neydi? Beyaz ten geni e, çekinik gendi. Siyah gen, ten rengi e, baskındı. O zaman iki tane çekinik bireyden baskın birey olma ihtimali var mıdır sizce? Yüzde sıfırdır değil mi? Böyle bir ihtimal mutlaka asla yoktur. <laughs> Heyecandan biraz Türkçemi katlettim maalesef. Kusura bakmayın çocuklar, bu benim ilk video çekerek soru anlatımım. O yüzden anlayış göstermenizi bekliyorum ve kendimi bu konuda daha da geliştireceğime inanıyorum. Sizden de bu anlayışı bekliyorum. Teşekkür ederim. Evet, bakalım D şıkkımıza. Birinci ve ikinci ailelerin çocukları çekinik gene sahip olabilir. Birinci ve ikinci aile neydi? Evet, bak burada küçük A küçük A'mız var ya da e, çekinik genine sahip olmak demek sadece illaki çekinik olacak demek değil. Mesela burada ne var? Büyük A küçük A da çekinik gene sahip. Neden? Küçük A'mız var. Ya da burada babamız neydi? Küçük A küçük A olduğu için zaten tüm çocuklarda mutlaka küçük K olacak dedik burada gösterdiğimiz gibi. O zaman bu da doğru bir seçenek. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.